Evet arkadaşlar, az önceki video durduğu için yanlışlıkla kendi durdurdu o video arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Neymar'ı alacağız. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Çünkü az önceki video ben bilmiyorum, tam oynarken video kendi kendi çıktı. O yüzden şimdi devamını çekiyoruz ve Neymar'ı alıyoruz. Arkadaşlar Neymar adamı ve Neymar. Kaç gündür bekliyorum Neymar'ı almamı arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar, çünkü e, az önceki videoyu hmm, yanlışlıkla kendi durdurduğu için sizden hmm, özür diliyorum. Şimdi Neymar'ı yerine koyalım arkadaşlar. Ve Sancho ayaksızı bir de yok, yedek değil, kadro dışı kadro dışına bak bırakacağım. Çünkü az önce arkadaşlar bomboş kaleye kayıp gol atmaya çalışmış. Hmm, dışarıya attı bomboş kaleye az önce. Şimdi oyun planı girelim ve Neymar'ı koyuyoruz yerine. Ve görüşürüz arkadaşlar.